iki bin on sekiz yılından bu yana catering sektöründe hizmet veren Ferhat Bey ile çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik.
Efendim sizler de görüyorsunuz arkamızda kazanlar kaynıyor, enfes kokular yükseliyor. Sizlere gelmese de bizler burada aslında onları duymuş oluyoruz. Ee, Karakaş Catering'deyiz. Yemeği konuşacağız, lezzeti konuşacağız. Yanımızda da Ferhat Karakaş var. Ferhat Bey nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok meşakkatli bir iş yapıyorsunuz. Başından tebrik etmek istiyorum sizleri.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Peki nasıl girdiniz sektöre? Hikayeniz nasıl başladı?
Hikayemiz şöyle başladı. Ee, iki bin on sekizde başladı. iki bin on sekiz öncesi kasap işletiyorduk.
Hı hı.
üç yüz kişiyle başladık. Ee, şu anki mevcut sayımız yedi bin kişiye yemek hizmeti veriyoruz. İstanbul Avrupa yakasının birçok kurumuna yemek hizmeti sağlıyoruz.
Şu anda ne kadar bir ekibiniz var? Çünkü gördüğümüz kadarıyla da oldukça kalabalıksınız.
Evet, yaklaşık şu an, e, yetmiş beş personelimiz var. Bizi tercih eden herkese çok teşekkür ediyoruz. E, ayrıca Beyaz T V ekibine de çok teşekkür ediyoruz.
Bizler de size çok teşekkür ediyoruz Ferhat Bey, sağ olun. Sevgili izleyicilerimiz, önemli bir catering firmasından seslendik sizlere. Bir kez daha sizlerin huzurunda Ferhat Bey'e teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.